Türkiye'deki yaşadığımız şartlar, inşa edilmiş bir hayat vardı orada. Yani çocukluktan başlıyorsunuz. Allah bir yol açıyor, bir yere getiriyor sizi. Hayatınızda bir şeye ulaştırıyor. Birçok şeyi geçmişte, mazide bırakmanız gerekirken işte yeni bir hayata başladığınızda sıfırdan, ilkokula başlayan bir insan gibi, yeniden dünyaya gelmiş bir insan gibi oluyorsunuz. Ha, böyle bir dönemde, böyle bir süreçte belli şeyleri muhafaza etmek de çok zor. Ben mesela sürekli konuştuğum, eskiden ezberlerdim, ezber yapardım. Okuduğum pasajlarla ilgili. Defalarca ezberden anlattığım meseleleri hatırlamakta zorluk çekiyorum, ifade etmekte zorluk çekiyorum. E neden? Zihin dağılmış. E, aylardır, yıllardır başka meselelerle meşgul olmak zorunda kalmışsın. Hayatını muhafaza etmek zorunda kalmışsın. Bunun da getirdiği şeyler olabilir ama adil olmak adına bunları söyledim. Fakat biz kendi türkümüzü güzel söyleyemiyoruz. İnsanlar rağbet etmiyorsa burada benim vuracağım taş evvela kendi kafam olur hocam. Türkümüzü güzel söyleseydik insanlar türküsünü güzel söyleyenlere rağbet ediyorlar. Hakikat olmamasına rağmen, çok basit şeyler olmasına rağmen, gündelik şeyler olmasına rağmen takip ediyor, dinliyorlar. Demek ki biz yapamadık. Burada da işte nasıl yapacağımıza karar veremiyoruz. Yani ya bütün bütün hiç mi bir şey yapmayalım? Yapamıyorum ben bu işi deyip, hakkını veremiyorum deyip bırakmak doğru mudur? Onun kararını veremiyoruz. Ya doğru olmadığını düşündüğümüzden elimizden gelen buydu diyebilmek için böyle şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan hakkını veremediğimizin şuurundayız. Bir taraftan da öyle. İşte mesulüz, mükellefiz, her birerlerimiz Allah'ı anlatmak mecburiyetindeyiz. Allah'ın verdiği nefesi kullanıyorsak, Allah'ın verdiği eli gözü kullanıyorsak Allah'ımızı anlatmaya mecbur ve mükellefiz. Allah her insanı kendisini anlatmaya mecbur ve mükellef kılmış. Kendi yolunda mücahede etmeye mükellef kılmış. Hem nefsine irşat ve tebliğe mükellef kılmış, hem de elinin ulaştığı, sözünün ulaştığı herkesi irşat ve tebliğ vazifesine Allah her insanı mükellef kılmış. Herkes mesuldür. İşte bu mesuliyet açısından bakınca hani yapamıyoruz düşüncesine mesuliyet daha galip geliyor. Onun için bu türlü programlara sizler gibi arkadaşlar davet edince katılıyoruz. Ama hakkını verebiliyor musunuz diye soru gelirse çok net söyleyebiliriz, biliyoruz. Ya bu güzelliğin hakkını veren bir davet yapamıyoruz. Bu sofrayı maide-i Kur'aniyenin, yani bu Kur'an'a ait sofranın güzelliğini gösterebilecek bir davetçilik yapamıyoruz.
Yani tadını böyle almış bir insan gibi ifade edemiyoruz. Tadından, lezzetinden bayılmış bir insan gibi ifade edemiyoruz. E insanlar da belki ondan ötürü rağbet etmiyorlar. Ama hiç kimseye burada şey yok. Katılan kardeşlerimize karşı bir şey yok. Burada bizim kendi nefsi şeyimiz, muhasebemiz. Hakikati söylemeye çalışıyorum. Yani yalancı bir insan olsam bile hakikati söylemeye çalışıyorum. Yani doğru söyleyen bir insan, hani kardeşlerimizin aklına yanlış bir şey gelmesin. Hani yalan mı söylüyorsun? Yani kendimi öyle doğru sözlü bir insan diye ifade etmek istemediğimden, nefsime oradan öyle bir pay çıkarmak istemediğimden öyle bir ifade kullandım. Bazen böyle şey de oluyor. Memleketimizde anlatmıştım. Bu çocukluk hatıramdır benim. Küçük böyle bakkal dükkanları olur biliyorsunuz. Orada işte mahallemizin, köyümüzün çoluğumuzu, çoluğu, çocuğu diye insanlara hizmet iman ve Kur'aniye ve Kur'aniye'yi tanıdıktan sonra, nurları tanıdıktan sonra sohbet etmeye çalışırdım. Yazın memleket anne babamı ziyarete gittiğimde. Bir gün öyle anlatıyordum. Yani konuşurken işte böyle klasik bizim üslubumuz var ya, bu işe biz gölge düşürdük. E, hakkını veremedim, kusura bakmayın, başınızı ağrıttım falan filan dedim. Ben bu işi yapamadım, ben iyi bir Müslüman olmadığım için falan dedim. Oradan bir tanesi diyor ki e, hepimiz aynıyız diyor zaten hocam, merak etme diyor yani. E, okey oynamaya gidecekmiş birazdan. Hepimiz okey oynuyoruz diyor bana. Ya yok dedim, ben okey falan oynamıyorum. Öyle şeylerden anlamam yani. Onu kastetmedim ben. Şimdi herkes kendi dünyasından pay çıkarabilir. Yani kastettiğimiz mesele o değil. Müslümanlığı, Müslümanlığın güzelliğiyle temsil edemedik, anlatamadık. Mesele o. Olsun kaç kişi katılırsa biz kendi başımıza da iman, Kur'an derslerini okuruz. Kendimiz müteala ederiz zaten. Kendimiz sevdiğimiz için bu meselelerle meşgulüz. Başkasına anlatmaya çalıştığımız için değil. Biz Allah'ın inayetiyle öyle bir meselemiz yok. Sen hani ehli dünyanın yaptığı programlara o kadar ilgi oluyor. Böyle bir iman Kur'an dersinde neden bu kadar ilgi olmuyor diye hemen her seferinde gündeme getiriyorsun ya. Ben de orada şunu diyorum yani. Çok çeşitli sebepleri olabilir. Bunlardan bir tanesi de biz kendi davamızı, kendi türkümüzü, kendi güzelliği ölçüsünde seslendiremiyoruz, nakledemiyoruz. Öyle bir samimiyete sahip değiliz belki. Onun da tesiri olabilir diyorum. Kendi nefsim adına sadece. Ama diğer kısımla ilgili bir problem yok. Kaç kişi gelirse onlarla meselelerimizi müzakere ederiz.